Rabbim, tabi hakkımızdaki kararın sonunda neyle neticeleneceğini bilmediğimiz için korkumuz devam etmektedir. Kimsenin sonu hakkında garantisi ve güvencesi olmadığından, sonumda imanlı gidecek diye bilmediğinden korkumuz devam etmektedir. Ama bununla beraber şu andaki halimiz de şunu göstermektedir ki hakkımızda iyi karar alınmıştır. Bu bir alamettir. Niye? Çünkü buradayız bak. İman üzereyiz bak. Namaz üzereyiz, abdest üzereyiz, zikir üzereyiz. Bunlar da alametlerdir. Yine de kimsenin garantisi yok. Ne buyuruyor Estaizu billah? İnnellezîne sebekat lehum minnel husnâ. Kimler hakkında ezelde bizden taraf güzel karar geçtiyse ulâike anâ mub'adûn. Onlar cehennemden uzak edilecekler. Lâ yesme'ûne hasîsâ. Kabirden kalktıkları vakit 500 senelik mesafeden cehennemin sesi gelecek. Onlar sesini bile işitmeyecekler. Ezelde güzel karar kimler hakkında geçtiyse. Ama burada ne anlaşılıyor? Mevlana buyuruyor: لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Ben Habibimi niye gönderdim size? Allah ve Resulüne iman edesiniz diye. Demek ezelde kimin iman edeceğini biliyorum ama imtihan edip de herkese belli etmeden de sen cennete sen cehenneme demek işime gelmedi. Niye birinin içinden geçmesin ki? İmtihan mı ettin bizi de niye ayırıyorsun böyle bizi? Kimseye ben bu payı vermem Allah buyuruyor. Celle Celaluhu. Kimseyi böyle de konuşturmam. Mevla kurban olduğum kim konuşabilir? Konuşsun da göreyim ama işte yine de konuşturmak istemiyor. Yani dilini tutarım ama diyor, içinden de geçirtmesin diyor. Cennete giden ben hak etmiştim desin. Cehenneme gönderilen ben hak etmiştim desin. Onu görenler de bu hak etmişti desin. Onun için bu alem kuruldu. Bu düzen yaşatılıyor. Bu güneşler, aylar, yıldızlar, gezegenler. Onun için deveran ediyor. Bütün mesele şu anda kimin nerede ne yaptığı, ne yapacağı. Kimin nasıl inandığı, inanacağı. Kimin cenneti kazanacağı, kimin cehennemi hak edeceği. Bu görülüyor şu anda. Biz de bunun şahitleriyiz. Adam bir çıkıyor, açık oturuma, habere, şuraya, buraya kastı. Bir gavurluk, bir konuşuyor. Ne diyoruz hemen? Diyoruz ki cehennem haktır diyoruz. Ve ne diyoruz? Yani acımamak lazım diyoruz. Allah adamı cehenneme atacaksa buna merhamet edilir mi diyoruz. Öyle gavurlar var ya. Öyle bir konuşuyor ki. Şimdi Rabbim ne yapsın buna? İşte onun için Allah Resulüne iman edesiniz diye ben gönderdim diyor. Ben biliyordum kim inanacak, kim inanmayacak ama siz de bilin. Kendi de bilsin. Ahirete inanmayanlar. Bir de bize hakaret edenler, bizimle alay edenler. Bizim bu konuşmalarımızda ahiret meseleleri geçince vay anasını, nelere inanıyormuş bunlar ya diyorlar. Nelere inanıyoruz?
Sen inanmıyorsan elinde ne delilin var olmadığına dair? Kaç senelik adamsın ya? Yaşın kaç? Bundan evvel neler oldu ne haberin var? Kimler geldi geçti ne haberin var? Kimler ne halde yaratıldı, yaşatıldı, öldürüldü, ne halde şimdi ne haberin var? Hiçbir şeyden haberin yok. Çıkmışsın o yok, bu yok. Sen ne? Bizim elimizde olmadığı için bu alemler kudret elinde olanın beyanlarına inanıyoruz. Çünkü aciz olduğumuzun farkındayız. O kadar manyak değiliz. O kadar ahmak değiliz. Bakıyoruz ki elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden bir şey gelmeydiğine göre elinden, her şey elinden gelen bir güç var. O güce itaat ediyoruz. En azından iman ediyoruz. Ama sen öyle bir antika bir şeysin ki, koca kayaya kafasını vuran gibi, Uludağ'a kafayı çatan gibi yani, dağı bırak, senin kafana acımak lazım yani. Yazık. Daha niçin gönderdik Habibimizi? Ve tuazziruhu. Ne demek? Ve yuazziruhu ey yucillûnehu. Ona tazim etsinler. Onu büyük tutsunlar. Ve kîle yansurûnehu. Ona yardım etsinler diye. Yardım edesiniz diye. Allah Resulüne iman edesiniz. Resulüne tazim edesiniz. Ve tuvekkiruhu. Ona son derece değer veresiniz. Vakar veresiniz. Ve kîle yubâligûne fî ta'zîmi. Ona hürmet ederken, onu büyük tutarken aşırı gidesiniz. Bak bak. Mübalağa yapasınız.